Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için P U B G Mobile Lite indirdim. Şimdi onu oynayacağız. Ee, ben direkt klasikte dörtlü modda oynuyorum. Maçımız başlamak üzere. Ee, bu video birazcık uzun olacak. Herhalde tek bir maç atarım. Birazcık da e, sandıkları falan kontrol eder bırakırım. Öyle düşünüyorum. Az sonra bir tane FIFA Mobile videosu gelebilir. Ee, bekleyin. Ne yapacaksınız?
Ay, yok.
Tamam, şimdilik durun. Evet, geldik arkadaşlar.
Siz yatın diyor, ben de yatarım diyor.
Basayım. Ana ne oluyor lan? Aha, adam gördüm. Dur. Aa, benim takım arkadaşım öldü.
Bir yere yatak veriyorlar.
İlk defa oynuyorum. O yüzden birazcık hatam varsa lütfen bana yorum yazın da belirtin.
Yanına benim yatağa giriyor. Karyolaya.
Ve kanalıma abone olup like atın.
Dedim Yiğit sen
İsmime Salim Yiğit yazarsanız zaten çıkıyor YouTube kanalım.
benim yanım tutuluyor. Bir tarafını yatıyorum.
Ah, vuramadım.
Daha hala yatıyorum. Daha hala şiş bu taraf.
Aa, zıplarken. Çok güzel oldu bu.
Bir yatakta üç dört kişi yatar.
Evet, bekliyoruz. Tamam, atladım. Atla lan. Ne kasisin? Seni döverim. Ana, çok pis kasıyor la.
Gece tam uyuyacağım, Yiğit geldi.
Anne, az sessiz ol.
Ondan sonra
Videodayım ben.
ben uyuyamadım. Ben de sizinle yatacağım.
Tamam arkadaşlar, şimdi iniyoruz aşağı doğru. Ee, daha deminki seslerden dolayı özür dilerim.
Ne?
Ve devam. P U B G, P U B G. B. Aha.
Dedim vallahi siz yatın, ben Yiğit'in odasına gidiyorum.
Aha. Herhalde silah mı?
Orada yatacağım ben.
Hayır. Yokmuş. Arbalet alaydım keşke. Neyse. Boş ver. Arbalet marbalet bize hiç kimse istemez ulan.
Aldım, Yiğit orada yattı.
Ana, birbirlerine sıkıyorlar.
Salih yatağında yattı, ben de
Şu araba bana mı gelirsin?
odasında yattım.
Kaçarım bak. Bak yumrukla dalarım ulan sana. Hızlı gidiren. Bak çok hızlı gidiren.
Söylemesi ayıp, uzun zamandır biz hep ayrı yatıyoruz da Nadoş.
Ona göre. Hop. Hoba. Aha aldım.
Allah.
Anam gelen var.
Artık alıştık yani.
Ulan o gelenin ta var ya. Ağzını burnunu kırayım. Konuşma lan. Kardeşim. Lan izin ver şuna.
Dur ben şunu bir ayarlayayım arkadaşlar. Siz de bir...
Bunlar tatil oldu şöyle. Şu
Arkadaşlar ben videoya girmeyi unutmuşum. Pardon, şu anda videonun yarısı gitti.
Ondan sonra orada yani orada olduğunu biliyorum.
Çok özür dilerim. Ben dört tane leş aldım.
Kendi bir eleman var.
otuz beş kişi kaldı şu an.
Bana bir bağırsın, bir çağırsın elemanın yanına, bir göreceğim.
Yani iyi gidiyor gibi. Kazanacağım bence.
Bu malzemeler nereye gidiyor?
Onu.
Diyorum ki oradadır malzeme, nereye gidecek? Akşama kadar zaten boş boş oturuyoruz ya.
Oğlum sen az bir dursana. Bu.
Gitti verdim eline.
Oğlum. Lan şu silahı al.
Adam diyor ki niye bağırıyorsun yengeye? Salih abi diyor bağıracak ne var?
Merhabalar. Lan sen kimsin? Seni tekliyle indireceğim.
Senin diyor duanla diyor olacak işler değil bu işler değil.
Seni tekliyle indireceğim. Dedim mi demedim mi ulan? Lan. Ulan sen kimsin?
Neresi ağrıyor ki?
Aha yanlışlıkla bombayı oraya attık.
Karnım mı ağrıyor?
Lan. Az bir git la. Öl da. Oğlum mermim bitiyor mermim öl.
Çay yap.
Geber geberi seni. Bari bir mermim falan çıksın. Mermisi de yokmuş. Tamam alayım ben onu. Şu vektör. Aha vektörün zaten bunda şeyi de varmış.
Geç mi kalktın bugün?
Allahu Ekber. Kaç. Kaç yiğit. Hadi aslanım koçum. Yalnız ismimiz de iyi ha. Yiğit Asıf.
Taner abi işte mi?
Aha kaç.
Yok.
Araba buldum. Araba buldum. Araba buldum. Hepsi artık benimdir. Ganimet. Aha araba harbiden boş la. Koş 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 koş. Allah. Oha lan iyi zıpladı.
Senin midene ne oldu?
Allah. Kaos mezarcı gibiyiz. Beşleşim var ulan. Var mı?
He?
Var mı lan? Sıkarım kafanıza. Oha.
Ne var diye mi bakacaklar?
Allah. Ağzını burnunu kırayım. Şu arabaya koş. Arabaya koş. Arabaya bindim. Yürü bakalım. Baba. Ben basar kaçar. Lan lan. Lan bunu sürmeyi unutmuşum. Sürmeyi unutmuşum beyler. Bayanlar baylar kaçın. Arkadaşım. Kardeşim gel buraya. Kardeşim. Ezeceğim seni.
Suda mı içmeyecekmiş?
<laughs> Allah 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 Allah. Ne, nereye gideyim? Adam bunu nereye? Şurada yapabiliyor mu?
Nasıl dayanacak mı?
Tepedeyim. What? Aha. Oha, hiç takım arkadaşım kalmadı.
Oğlum. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Bittin sen. Al sana. Çıktım gitti.
Narkoz olur narkoz verecekler. Kim gelecek yanına?
Geber. Salak. Vektörüm var idi. Ana takımda tek ben kalmışım herhalde.
Ben onu yine pek kötü yapmışım hesaplı valla.
O kaç. Kaçın. Kaçın. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok tırsıyorum. Ben böyle yerlerde hiç iyi değilim. Anam arabayı çarptık iyi mi? Arabayı çarptık şimdi iyi değil mi şimdi?
Bana da bir tane ilaç verdi. O ilaç çok ağır.
Bas gaza. Dur ezan okunuyordu doğru. Yanlışlıkla söyledim. Böyle yerlerde yanlışlık olur. Aha. Tam çarpmalıksın.
Ona
Tam çarpmalık. Çarp.
ben içiyorum suyu.
Çarpacağım.
Mide koruyucu suyu da söyledi ki içersen dedi şey sıkıntı yaratır sana.
Çarpacağım. Çarpacağım. Ulan. Oh.
Acayip uyku yapıyor.
Ulan sana burnuna kırayım.
Onu söyledi zaten.
Öldüm.
Uyuyorsun dedi. İlacı içtikten yarım saat sonra falan yarım saat bir saat geçmesi lazım.
<laughs> Yedinci oldum. İyi mi? Ulan ben sizin ağacınızı burnunuzu kırayım.
Uyku yaparsın dedi.
M M P'yi ben aldım.
Sakın uyuma dedi. Zehirler seni dedi. Çok ağır basıyor.
Al sen al al. Salaklar. Tamamdır. Ben yedi tane leş almışım. Dünya rekoru.
Bir de mide koruyucu yazdı.
Puh. Benim rekorum. Diyelim. Evet bu video bu kadar olsun. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.